Çok daha rahat işler yapabiliriz. Bakın saatlerdir burada ayakta duruyorsunuz. Saatlerdir ayakta duruyorsunuz. Hürrem Sultan'ı seyretmeye gitmediniz. Eğlenmiyorsunuz. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Ben de bir kardeşiniz olarak Türkiye'yi dördüncü turuma başladım. Üç bitti. Dördüncü turumdayım.
Doğuya bak sayın, doğuya. Doğuya bak.
Kadro olarak üstümüze düşenin bu olduğunu düşünüyoruz. Gitmek, ayak basmak, gittiğimiz yerden öğrenmek, öğrendiğimizi bir sonraki yerle paylaşmak. Ve size iki tane iki tane hikayem var. Var mısınız? Sıkıldınız mı? Benim uçağım kaçtı ama olsun. Bilmiyorum, bir, o önemli, önemli değil. Bir, bir evde kalırım. Bir misafir odası olan var mı?
Başımızın üstünde yeriniz.
Bu akşam Bağdat Caddesi'nden çıkış yok size.
Eyvallah.
Öyle, bravo beyefendi.
Yarın, yarın, yarın Marmaris'e gidiyorum. Öbür, öbür sekiz trenle yetişeceğiz. Koşacağız. Ha, süpersiniz. İşte bu orantısız zeka bu. Süper. Ee, bir Mayıs'ta Yatağan işçileriyle birlikteyim ben. Yatağan'da olacağım. <clears throat> Yarın Marmaris'e gidiyorum bir konuşma yapmaya. Oradan Yatağan'a geçeceğim. Yatağan'da yürüyüşüm var. Ee, iki tane hikayem var. Bir tane şöyle, buradaki insanların, dostların, hepimizin kendine göre inancı vardır. Hepsine çok saygı duyarım. Farklı mezheplerden olabiliriz, farklı dinlerden olabiliriz. Farklı e, siyasi düşüncelerden olabiliriz, etnik kökenlerden olabiliriz falan falan. İnanmaya da biliriz, o da e, son derece saygın bir şey. Ama ne kadar kutuplaştığımızı ve aslında e, birbirimizden koptuğumuzu izah etmek için vereceğim bu örneği. Başka bir sebeple değil, yanlış anlamayın. Burada Özgür kardeşim var. Nerede Mustafa Bey? Benim can, can dostlarım. Mustafa Sarımsak. Oturun biraz, yoruldunuz. Şurada iskemle var, oturun Mustafa Bey biraz. Evet. Böyle orada duruyor, bana bir zarar gelmesin diyor, koruma. <laughs> Hayır, hayır. O, o, oturun diyeceğim, oturmuyor.
Soyadı gibi bin derde deva demek.
Bin derde devadır o benim can dostlarım onlar. Bakın bu yola çıkıldığında birbirinin yerine mermi yemeyi göze almayanlarla yürüyemez.
Doğru.
Bu yol böyle bir yol. Benim arkadaşlarım da gurur duyuyorum böyle. Hepsi böyle. Mustafa Bey'e, Fatih'e ziyarete gittim. Dedi ki çayı bizim dükkanda içmeyelim ya. Dükkanda, lastikçide dedi e, A K P'li kardeşler var, onlarla oturalım dedi. Geçtik o tarafa. Oo hoş geldin. Beş gittin, can ciğer oturduk, sohbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz. Hakaret etmezseniz sohbet edebilirsiniz. Hakaret ederseniz ikinci cümleyi kimse dinlemez. Şöyle düşünün. Mesela benimle ilgili, beni dost bilir misin? Bilmeni isterim.
Daha belli değil.
Bu forum kolay değil.
Farz, farz edelim ki dostun oldum. Farz edelim ki dostum oldum. Ben, ben seni başımın üstünde taşırım. Delikanlısın. Diyelim ki biri sana bu Metin denen herif serserinin, itin, rezilin tekidir dedi.
Dur bir gardımı alayım o zaman.
Şimdi ya, eğer gerçekten dost dediysen bana ikinci cümlesini dinlemezsin. Ya yere yıkarsın ya hadi oradan dersin. Doğru mu? Ben de senin için birisi dese ben de bunu yaparım. Dost dersem. İnsanların sevdikleriyle, gönül verdikleriyle söverek konuşursanız ikinci cümleyi dinlemezler. Bir şey daha söyleyeyim, duramadım. Çoğunlukta olmayan siyasi partilerin kendi seçmen kitlelerini konsolide etmek gibi bir amaçları olamaz. Genişletmek gibi bir amaçları olmalıdır. Çünkü konsolide ederseniz o kadar kalırsınız. Yani duvarlar örerseniz, ördüğünüz duvarlardan dışarıdan kimse içeriye giremez. Kaçsanız öyle kalırsınız. Çoğunlukta olan siyasi partiler ise tehlikeli bir politikadır ama kitlesini konsolide ederse kaybetmez. Çoğunlukta kalmaya devam eder. O yüzden kutuplaştıran, Düşmanlaştıran söylemi sorumlu bir politika olarak görmesem de çoğunluk olan siyasi partinin zararına olmadığını söyleyebilirim. Ülkenin zararınadır ama çoğunlukta olan siyasi partinin zararına olmaz. Kısa vadede zararına olmaz. Benzer bir söylemi sayıca azınlıkta olan siyasi parti izlerse azınlıkta kalmaya devam eder. Bu kadar basit. Ben öyle demedim. <laughs> Buradan onu anlamayın. Doğru yapıyor demedim. Türkiye için çok tehlikeli bir iş yapıyor dedim. Sayın Başbakan Türkiye için yanlış bir iş yapıyor dedim. Çünkü gerginliğe yol açıyor. Ama söylediğim o değil benim burada. Yani buradan onu anladıysanız ben eksik anlattım. Benim anlattığım bu değil. Benim anlattığım Tayyip Bey'in ne yaptığı değil. Tayyip Bey'in yaptığının kendisine oya mal olmadığını anlatıyorum. Ama çoğunlukta olan siyasi partinin seçmenini konsolide etmesinin bir mantığı var. Çoğunlukta olmayan siyasi partinin seçmenini konsolide etmesi şu demektir: ben bu kadar kalacağım ısrarıdır. Anladınız mı? Bu kadar kalacağım. Tam onu kastetmedim. Ben muhalefet partileri yanlış yaptı diyorum. Yani söylediğim bu. Yani daha açık söyleyeyim, anlatamadım. Muhalefet partilerinin yanlış yaptığını anlatmaya gayret ediyorum. Sizin gözlüğünüzle hoşunuza giden söylemler, kazanmaya çalıştığınız seçmenin gözlüğüyle nefret uyandırıyor. Sizin nasıl gördüğünüz önemli değil. Kazanmaya çalıştığınız insanların nasıl gördüğü önemli. Onlara nasıl yaklaşacağınız önemli. Ha, sordum size. Kendi siyasi partisine seve seve oy veren kaç kişi var dedim. Neredeyse hiç kimse. E, ne yaparsanız yapın siz veriyorsunuz zaten. Önemli olan oy vermeyenlerden nasıl oy alacağınız. E, onun için de seçmeninizi konsolide etmek değil, genişletmeniz lazım. Konsolide etmek sımsıkı bir araya tutmaktır. Onun için de duvar örmektir.
O zaman ilkelerimizden feragat mı edelim?
Hayır, o başka bir şey.
Beyefendiciğim, insanlara hakaret etmemek ilkesizlik değildir. Hakaret etmeden de aynı cümleyi kurup insanları inandırabilirsiniz. Söylediğim bu kadar aslında basit bir gerçek. Anlatabildim mi? İlkenizden vazgeçin diyen oldu mu? Sövmeyin. Sövmeyin dedim. İsterseniz sövün, siz bilirsiniz. Olmuyor ama. Olmadığını ispatladı. Şimdi yani bir anlatamadım ki hikaye biri. Neyse gittik yan tarafa, sohbetimizi ettik falan. Sonra cuma günü hadi dedik cumaya gidelim. Nereye gidelim? Fatih'e gidelim. Fatih Camii'ne Mustafa Bey'le gittik. üç dört kişi yürüyerek gittik. Esnafla selamlaşıyoruz. Mustafa Bey herkes tanıyor Fatih'te. Ee, arada beni de tanıyan çıkıyor. Güle oynaya gidiyoruz. Orada sohbet ediyoruz. Burada hadi bir çay içelim diyoruz falan. Neyse namaza yetiştik. Ee, biz öyle ön sıralara geçmeyiz. Asla ön sıraya geçmeyiz. Ee, ve bizim arkadaşlarımız da asla protokol masalarında oturmaz. Kesin kuralımızdır. Kurumumuzu temsil etmediğimiz bir yerde hiçbir şekilde protokol masasına oturmam ben. Kurumumu temsil ediyorsam devlet protokolünde kaçıncı sıradaysam orada olurum. Bir sıra geriyi kabul etmem. Devlet protokolünde Barolar Birliği Başkanı yirmi ikinci sıradadır. yirmi üçüncü sırada durmam. Ama yirmi bire talip değilim. Ee, yirmi birden de yirmiden de on dokuzdan da çok daha güçlü bir makam olduğu için. Biz müsaade edin. Gittik camiye. Ortaya geçtik. Şimdi bakın, cuma namazının bir mantığı vardır. Cuma namazı kendi başına kılınan bir namaz değildir. Topluluk halinde kılınır. Yani aynı zamanda cemaatle, halkla, yani kendi insanlarınla kucaklaşma, hal hatır sorma zamanıdır. Mantığı budur. Çok da güzeldir. Ortalarda bir yerde kılarken bitti. Malum selam veriyorsun ya bitirirken. Önce sağ tarafa selam veriyorsun, sonra sol tarafa selam veriyorsun. Soluma selam veriyorum. Mustafa Bey sağımda oturuyor hemen. Soluma selam veriyorum. Vatandaş bana bakıyor.
Dedim ki sola da selam ver. <laughs> Namaz bozuldu. Dedim sola da selam ver. Verdi. Döndü. Nasıl yani dedi. Dedim ne var? Niye dedi. Dedim senden mi izin alacağım? Hayır dedi, çok şaşırdım, mutlu oldum. Hiç beklemiyordum dedi. Hiç, hiç dedi böyle bir şey görmedim dedi. Dedim yani ilan mı etmem lazım? Çıkardı cebinden iki tane tesbih. Bir tanesini seç, emaneten sende kalsın dedi. Çok çok hoş bir şey bu. Aldım. Geçen gün de telefonla aradık. Ne yapıyorsun? Emanet sağlam diye. İnsanların içine girmezseniz insanları kazanamıyorsunuz. Ama insanları kazanmak için insanların içine girerseniz suni olur. Sevdiğiniz için girerseniz, içinizden öyle geldiği için girerseniz kazanırsınız. Bu iğneyle kuyu kazmak işte. İçten yapmak. Bu birinci hikaye. İkinci hikaye. Hadi bir tane daha anlatayım. Abdullah'la ilgili olsun o da. Sen anlatma. Önce Abdo'dan bahsedeyim. Abdullah'ın evine ikinci günüydü, taziyeye koştuk. Birçok baro başkanı ile birlikte gittik. Abdullah Cömert'in evindeyiz. Evin her tarafı Atatürk posteri ve Türk bayrağı. Böyle bir ev. Ve ben Abdullah'ın annesiyle Arapça tercüman vasıtasıyla konuşup sabırlar dilemek zorunda kaldım. Kendi ana dilinde ona ulaşamadığım için eziklik hissediyorum. Bu benim eksikliğim. Bir kelime Türkçe bilmiyordu. Ama evin her tarafı Türk bayrağı ve Atatürk resmi. Türkiye başka bir ülke. Bizi birleştiren etnik köken değil, mezhep değil, bizi birleştiren Atatürk milliyetçiliği.